Bu adamın içindeki ego ile ben baş edemem. Adamın içindeki ego o kadar büyük ki.
Ego mu? Ego mu? Cevabı alırsın.
Hangi cevabı?
Cevabı alırsın.
<laughs> Sen baktın çok cevap aldın da.
İzleyelim görelim. Ben şu an arkadaşım. Sen de şu an arkadaş olarak konuşmaya çalışıyorsun ya. Hadi bakalım ne olacak?
Tamam.
Kim kime cevabı verecek göreceğiz.
Sen neden bu kadar hırs yaptın ki?
Gerçekten rakibim olamazsın. Hani gırtlağını alırım kısılırsın diyorsun ya.
Bak inan hiçbir zaman seni...
Sesin kısılacak. Ne yapacağım biliyor musun? Kısıldı diyeceğim.
Bak inan hiçbir zaman seni rakip olarak zaten görmedim. Ve buraya geldiğinden beri beni rakip olarak gören zaten sensin.
Göremezsin. Oğlum ben Murat Kurbacağım, sen Mert'sin. Sen...
Bak sen beni rakip olarak gördün her zaman.
Yo.
Fakat ben seni rakip olarak zaten görmedim. Anladın mı? O yüzden...
Şu an neyi söylüyor musun? Keşke İlayda böyle gelse. Böyle duracağım. Sen yanına gidersin, o senden gelecek benim yanıma, anladın mı mesela? Hani aradaki fark bu.
Denemeyelim mi bunu?
Ben bu kadar kendime güveniyorum.
Deneyelim mi bunu?
Ya bu deneme şeyi olmaz, hani ayıp olur ama. <laughs> Hayır tamam gelsin. Deneme derken yani İlayda'ya ayıp olur manası, hani böyle deneme. Sen beni mi deniyorsun tarzı bir şey olur.
Tamam derim zaten ya, Murat diyeceğim kendisine çok güveniyor diyeceğim.
Lütfen robota izin al.
Murat'ı diyeceğim ki İlayda diyeceğim.
Allah rızası için. Dur tamam. Robotun izin al.
Evet.
İnşallah ya da ekrana verilir. Bir git kadınlar evine, İlayda ile sohbet muhabbet ederiz. Sorsa ben de geleceğim. Bakalım.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Ben İlayda sohbet muhabbet ettikten sonra İlayda gelip seninle zaten yine sohbet muhabbet edebilir ki.
Aha, tamam. Sana bir şey söyleyeyim. O kadar kendime güveniyorum ki.
Ben bunu bir sorun olarak görmüyorum ama sen bunu bir sorun olarak görüyorsun.
Bak. Hayır. Hayır sen sorun olarak görüyorsun. Diyorsun ki neden rahatsız olur?
Ben bunu bir sorun haline getirmiyorum ki.
Rahatsız olmadım ki ben.
Bak ben bunu bir sorun haline getirmiyorum.
Rahatsız olmadım ki.
Bunu zaten rahatsızlığını çok belli ediyorsun şu anda.
Burada Oğuzhan da, Oğuz da, Mert de ben şu an arkadaşım. Hiçbir şey demeye hakkım bile yok.
Bak tamam. Evet.
Yani ben rahatsız olmuyorum. Bunu ben söylüyorum zaten.
Tamam.
Sen benim rahatsız olduğumu dile getiriyorsun.
Bak şu an bunu bu kadar konuşuyor olman, senin şu an bunu bu kadar konuşuyor olman zaten bundan rahatsız olduğunu ifade ediyorsun.
Ben rahatsız olmuyorum ki. Ne? Hayır sen bana dokundurmaya çalışıyorsun ama ben ne diyorum sana?
Ben sana dokundurmaya çalışmıyorum ki.
Ben rahatsız olmuyorum. Ben şu an arkadaşım karışamam edemem diyorum. Haksız mıyım?
Tamam.
E daha ne?
Evet. Tamam. Konuyu neden uzatıyorsun ki hala?
Ama ben de diyorum ki ben zaten tanıma yoluna girmeye çalışırsak böyle karşılıklı sen yoksun.
Ya tamam bak neden konuyu uzatıyorsun
Yoksun.
Yani Murat diyor ki ben de tanıma yoluna girmeye çalışacağım.
ki hala?
Sen de tanıma yoluna girmeye çalışacağım. Ben çıkarım galip diyor.
Ya kanka ihtimali yok. İhtimali yok yani.
Burada senin gözünü korkutmaya çalışıyor girme diye. Anladın mı?
Hayır ya Allah rızası için gir.
Her türlü senin alacağını biliyor zaten.
Gir. Mert mi alacak?
Bence Mert alır.
Ya şimdi iddia uğruna değil, ben kendi duygularımı hareket eden bir insanım. <laughs> Zaten şu an için ben güzel bir enerji alıyorum ondan. Bugün ona tatlı da yaptım. Umarım izin verirlerse tatlımı da götüreceğim ama Mert hiç şansın yok. Benim olduğum yerde senin şansın yok.
Dostum zaten şansa ihtiyacım yok ki. Anladın
Sen
Kanka yanlış anlamayın ama gerçekten helal olsun.
mı? Yani şansa ihtiyacım yok.
Çok büyük bir özgüven.
Mert diyor ki denersem alırım diyor. Şansa gerek bırakmam diyor.
öyle. Ne?
Mert diyor ki denersem alırım, şansa bırakmam diyor.
Sana bir şey söyleyeyim. Sonrasında ne der biliyor musun? Ya ben sadece Murat'ı kışkırtmak istemiştim. Çünkü <laughs> İlayda'nın beni seçeceğini bildiği için. Mert Kılıç mı? Hadi git. Hadi. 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 Bak.
Dur ben bir kahve hazırlayıp götüreyim bekle.
Hadi git bir kahveni yap.
Ekranda izlemek istiyorum ya. Sen de hazırlan da bir git bakalım.
Ne? Kanka bak ben ne diyorum sana?
Murat selam söyleyeyim mi?
Ha?
Selam söyleyeyim mi Murat?
<laughs> Sen söyleme.
Tamam. Söylerim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O sana söyler, Murat'a selam söyler misin diye.
Mert söylemedi de, selam söylemedi de.
Bak gider sohbet eder. Sorusu ne der biliyor musun İlayda? Murat'a selam söyler misin der. <laughs> O da gelir bana selamı iletir. <laughs> Yani aynı kulvarlarda olamayız yani Mert asla.
Ne yapıyoruz biliyor musun? Mert gelecek ve biz onların oyununa oyun katacağız.
Sakin olun. Bir dakika, konuya geç geldi.
Oyunun içine
Beyza bir dur bir bismillah ya.
Beni vallahi korkutuyor.
Aşkım Mert dedi ki bir sus. Mert dedi ki Murat dedi ki İlayda dedi senin İlayda buradan aşağı insin dedi. Sen İlayda'nın yanına git. İlayda seni orada bırakır benim yanıma gelir dedi. Sonra dedi ki olmadı hatta kızlar evine git dedi. İlayda'nın yanına git dedi.
Ya niye oyun yapıyoruz şu an?
İlayda'nın yanına git dedi.
yapılacak bir şey yok. Oyun yapılacak bir şey yok.
İlayda'nın yanına gelecekmiş, konuşacakmış. Beyza bir sus ya.
Evet yok. Vallahi Ben yorum yapacağım olayla ilgili.
Allah Allah. Hoş geldin.
Lütfen biz de merak ediyoruz ya.
Sana o Oğuzhan'dan mesaj var. Kalbini bozan kendini bozar dedi. Bu kadar. Elçi görevi gördüm.
Bana mesaj yok mu?
Yok. Mert'in selam var. Bir de Rümeysa yok ama.
Rümeysa için.
Gözlük takmışsın.
Evet.
Yiyecek var mı içinde?
Mert buraya gelecek büyük ihtimalle. İlayda'nın yanına yanaşacak. Ben de diyorum ki İlayda'ya.
Bence
sen dün Murat'a Yeliz'le olan bu diyaloğundan rahatsız oldum demiştin.
Gel.
Ve o benimle o didişmeye devam etti.
Ya gelin ya.
Sen de öyle değil böyle
Neyse özel şu an oyunluk vesaire bir durumum yok.
Tamam. Oyun oynama, oyun oyna demiyorum.
Murat'la girdiğim bir tanışma yolu yok. Oyun yapmıyorlar ki. Mert belki de beni tanımak
Mert'le konuşma, evet Mert'le konuşmak rahatsız etmezse seni bence konuş.
Dün de açık.
Ne haber, nasıl gidiyor, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de. Aşağı yukarı burada bir aydır beraberiz ve aşağı yukarı herkes tanıyorum. Seni hiç tanımışmadık, seninle sohbetime fırsatım olmadı. Malum <laughs> biraz burada zaten Yeliz'le olan, Murat'la olan süreçlerimi biliyorsun.
Evet biliyorum.
Biraz seninle
Senin de Yeliz'le bir ilişkin vardı sanırım.
Evet, buraya ilk geldiğimiz günde Yeliz'le bir ilişkiye başladık. Ama biraz dediğim gibi işte iniş çıkışlı bir ilişki sürecimiz oldu. Tam o bütünlüğü pek yakalayamadık. Hani sürekli bir ayrıl barış, ayrıl barış süreci olduğu için o sağlamlığı bir türlü bağlaştıramadık. Hani birbirimize güvenimiz tamdı. Evet, birbirimize karşı ilgimiz de vardı ama o bütünlüğü sağlayamadığımız için zaten bir noktada zaten koptu. Sadece birazcık çabaladık ve uğraştık diyebilirim. Onun dışında Murat'la şu an iletişim halindesin ve arkadaşsın. Bir süredir de onunla konuşuyorsun.
Evet.
Murat'la olan benim sürecimi de biliyorsundur.
Evet, siz de biraz onunla da inişli çıkışlı bir ilişkiniz var.
İnan zaten buraya gelmem bir Yeliz'le bir Murat'la ilişkim oldu benim.
Yani Yeliz'le çıktığım kadar Murat'la da çıktım, öyle sana söyleyeyim. Murat'ın karakterini sana kötülemeyeceğim. Murat hakkında sana hiçbir şey söylemeyeceğim.
Zaten etkilenmiyorum.
<laughs> Yani etkilenip etkilenmemenle alakalı bir şey yok. Zaten Murat hakkında sana birçok şey söylenmiştir ve zaten senin en doğru kararın zaten şu cümlen çok doğru bir şey. Yani ben tanıyayım, ben karar veririm.
Öyle değil mi? Şimdi mesela birisi gelse, atıyorum birini tanımak istesen, sana sürekli olumsuz konuşsa bence sen de hani dikkate alacak biri değilsin.
Ya ön yargıda algı oluşmasını istemem kesinlikle.
Evet.
Tanımaktan yanayımdır. Ama hani <laughs> konu Murat olduğu zaman hani ben bir şey diyemem.
Arkadaşlar ne yaptı Murat size?
Sadece şunu söyleyeyim.
Ne yaptı?
Yani ben Murat hakkında sadece şunu söyleyip işin içinden çıkayım Murat için en azından. Ben Murat gibi insan tanımadım sadece. Bu kadarını söylüyorum.
Robot!
Neyse kanka dur gidersin, bir şey anlatıyorum ya.
Git git izin al, git git. Ben bu sahneyi görmek istiyorum, git ya.
Tamam ben anlatacağım. Kırmızı odaya gittiğimizde kanka en son...
Bak şimdi tatlıyla ne yapacağım biliyor musun? Tatlı aldım ya. Bir İlayda bir ben. <laughs> Robot!
Oğlum nezaketten bir tane daha götür ya.
Robot. Allah rızası için robot. Ben İlayda'ya tatlı almışım da biz bir karşılıklı yiyelim onunla ya. Mert de bir görsün. Adam. <laughs> İzleyin şimdi. Sevsem de Mert gerçekten mükemmel bir çocuk. Arkadaş olarak da konuşabilirsin. İlerleyen zamanlarda ne olur ne biter hiç belli olmaz. Ama olur da biz tanışma yoluna girersek sadece merhabalığıyla kalır.
Zaten tanışma yoluna girersek ben de ona göre davranırım.
Yani ben bazı konularda uyarılacak bir konular varsa uyarırım.
Ne diyeceğim sana? Şimdi şeyde gördün ya ekranda.
Evet. Ne hissettin mi diyeceksin. Tatlımı aldım hemen kaçtım. <laughs> Hemen buraya gelmek istedim.
Öyle sancakta oturman biraz rahatsız etti mi?
Ya dediğim gibi görür görmez zaten direkt gelmek istedim.
Var mı önemli bir muhabbet?
Gel gel.
Gel. Kanka su.
Ne hissettim? Yani zaten yapmış olduğum hareketle belli aslında.
Selamun aleyküm.
Evet.
Direkt buraya kaçtım.
İyi, senden ne haber?
İyiyim.
Direkt buraya kaçtım yani. Ekran verilir verilmez.
Ben gördün mü olayları?
Çünkü zaten
Şimdi ufacık bir yerini yakaladım. Şey dedin ya sen, beni etkilemez.
Çok güzeldi mesela.
Çok güzeldi. Tam böyle.
zaten bunu söylüyorsun hani eski tanışma yolunda olduğum kişiye de mesela söylemiştim. Manipüle olmam ben böyle yorumlara karşı.
Kesinlikle olmam.
dış etkenlerden Etkilenmem. Bu benim çok hoşuma gitti.
Evet olmam. Ben tanıdığıma bakarım, gördüğüme bakarım. İyi hissediyorsam iyi hissediyorum.
Öyle mi? O zaman hep bana bak.
<laughs>